Aha, gel Barış. Biz estetik diyoruz, güzellik diyoruz. Asıl uzmanını burada oturuyor. Sevgili Ahu Karadumancığım, nasılsın? Ben de iyiyim. Ay estetik dedim, güzellik dedim, karşıma Ahu Karaduman çıktı efendim.
Evet.
Bir patlama varmış duyduğuma göre.
Evet, şu anda Bodrum'da gerçekten bir estetik ve güzellik patlaması yaşıyoruz. Aslında lekenin en büyük düşmanı nem. Biz yazın cildimizi ne kadar nemlendirirsek o kadar lekeden uzaklaşırız.
Hanımlar dikkat! Denizde makyaj yapma konusunda bakın neler söylüyor Ahu Hanım.
Bu denize girerken makyaj yapanlar var.
Denize girerken makyaj yapmıyoruz. Neden denize girerken makyaj yapılıyor? Çünkü eğer cildimize güvenmiyorsak, cildimiz çok lekeliyse, cildimizi açık bir şekilde denize giremeyeceksek makyaj yapıyoruz.
Peki güneşe çıkarken sürülen bir krem hakkında neler söyleyeceksiniz?
Aslında sürülmemesi gereken şey. Hatta ve hatta BB'ye güvenip, yani BB kremin içerisinde 30 faktör, 50 faktör yazıyor. Evet doğru. Ama sadece BB sürüp lütfen güneşe çıkmayalım. Mutlaka BB'den önce saf 50 ya da 30 faktör güneş koruyucumuzu sürelim.
Selen Görgüzel'in yaptırdığı sünnet derisinden cilt bakımı konusunda da son noktayı koyuyor uzmanımız.
Yeni doğan bebeğin taze derisinden, yani o sünnet derisinden kesilebildiği için sünnet derisi diyoruz. O deriyi alıp çeşitli testlerden laboratuvarda geçirerek onu çoğaltıyorlar. Yani belki bir sünnet derisinden 100 hastalık bir vitamin çıkıyor. Bize tüpler halinde geliyor ve biz onu 5 ml'lik şeklinde yüze uyguluyoruz. Tüm yüze mezoterapi yapıyoruz. İnanın yapıldığı an ve dakika bebek gibi pırıl pırıl, içerisinde fibroblastlar var ve çok ciddi kolajen etkisi yaratıyor. Çünkü bebeğin hücresi bu.